Bugün gençlerin %70'i bir şeyler aldığım zaman mutlu oluyorum diyor. Burada Erich Fromm diye bir düşünür var. O diyor ki bugün diyor yeni bir kuşak geliyor. Bir şeyler almak için yaratıldığına inanan bir kuşak. En büyük tehlike diyor. Geleceğimizin en büyük tehlikesi hocam. Hadi bakalım. Hocam çocuklarımıza eşya almakla mutlu olacaklarına inan. Bakın dünyada şu anda yaşayanların hemen hemen %30'unun 100 yaşının üzerinde olduğu Japonya'da bir ada var. Okinawa adası. %30 civarındası 100 yaşının üzerinde. Dünyanın en uzun ömürlü insanlarının olduğu yer diye ifade ediliyor. Bu adadaki insanlara soruyorlar neden bu kadar uzun yaşıyorsunuz? Adada bir gelenek oluşmuş. Orada yaşayan bir düşünürün oluşturduğu bir gelenek. Adamlar diyorlar ki biz iki sebepten dolayı çok yaşıyoruz. İki sebepten dolayı. Nedir o? Birincisi yaşamın amacı. Yaşamın amacını unutmamaya çalışıyoruz. Her tarafta bu vurgu var. Neden yaşıyorsun? Niçin yaşıyorsun? Her tarafa keşke biz de assak. İnsan neden var? Niçin yaşıyoruz? Birincisi bu. Neden yaşadığımızın amacı. Adamlar diyorlar ki bizim niçin yaşadığımız sorusunun karşısına gelecek en büyük tehlike tüketmek için. Yani dünyada bize emanet edilen bunca güzellikleri tüketmek için yaşadığımıza inanırsak biz bittik o gün diyorlar. Tüketmek için değil, var etmek için yaşıyoruz. Yaşatmak için yaşıyoruz. Kendilerince buna böyle cevap veriyor. Kur'an'a, İslam'a aykırı mı? Yok. İslam da zaten bize bunu söylüyor. Var etmek için yaşa diyor. Yaşatmak için yaşa diyor. Peygamberler yaşatmak için yaşamış. İnsanı var etmek için yaşamışlar. Kainatı emanet olarak görüp yaşamışlar. İkinci ölçüleri de diyorlar ki mükemmel olmayanla mutlu ol. Sana mükemmel olarak gösterilen şeyle değil, elinde olanla mutlu ol. Bugün insanlar hep mükemmele ulaşırsa mutlu zannediyor. En iyi telefona ulaşırsa, en marka kıyafeti giyerse, en marka ayakkabıyı giyerse, en lüks restoranta giderse mutlu oldu. Yok diyor, bizim hayatımızda bu yok. Elimizde olanla mutlu olmak. Hocam bugün bunlar bizim de kaybettiğimiz değerli. Bak bunları kaybetmek insanın stresini arttırıyor, insanın kaygısını arttırıyor, insanın kavgasını arttırıyor ve birçok hastalık baş gösteriyor. İlla sebebi sadece bu değildir. Ama bu da etken midir? Evet, bu da etkendir. Rabbim inşallah niçin var olduğumuzu ve elimizdekilerle mutlu olmayı bizlere nasip eylesin.